Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz babişko?
Bugün ne yapıyoruz babişko?
Ne yapıyoruz?
Bugün ne yapalım? Ya şeyleri izleyecektik ya, Cemir iki'dekileri. Abdülsamet, Victor, Veba Doktoru yeni katıldı aramıza.
Baba, baba, böyle kabloyu böyle dokunursam olur mu?
Onun... Hı? Bir şey olmaz herhalde.
Tamam.
Mancınık az daha işimi bitirecekti. Arda. Bravo Efe. Akıllı. Hemen onu mu izleyelim? Şöyle bir bakalım. Rekor oynayan var. Şimdi akıllı var. Veba Doktoru var. Efe var. Ondan sonra bakalım bakalım. Son baştan bir, birkaç tane izleyelim. Oradan kontrol edemiyorsun bunu. Mesela bu Abdülsamet'in aynı, aynı anda üç.
Hmm.
Bakalım ne yapmış.
Aynı anda üç ne yapmış? Söylesene.
Bilmiyorum ki, tam okuyamadım. İyi dayandı ha. Aman gitti. Vur orayı, vur çabuk. Şurayı vursaydı daha iyiydi sanki, değil mi? Ha, bu iyi bir hamle. Artık değil, bari onu vursaydı ya. Gök gürledi ha, değil mi?
Hmm.
İyi, iyi kapışmışlar ha. Recover. Sanırım olay burada kopacak. Oo. Sanırım olay burada kopacak. Oo, fena gelmiş adam.
Üstü üstten gidiyor ha.
Abidik gubidik iyi iyi oynamış aslında. Abdül nasıl kurtaracak acaba?
Oh. En alttan gidiyor.
Oo.
Ana bum da bu da bum da bu da bum bum.
Ha üç. üç aynı anda bundan bahsediyormuş o zaman.
Hemen gitti bu.
Evet, üç aynı anda bundan bahsediyormuş. İyiymiş. Sonra ne var? Kale dokuz oyunda mısın? Tamam. Oynayak demiş. Bakalım Usama. Usama bin Melek'le başlamak da ayrı bir cesaret.
Burayı bir şeyle vurmalı. Heh, onunla vurdu vurdu. Evet. Aa, şeytan tek başına alabildi mi onun canını ya?
Neyi?
O neydi, yukarıdan meteor gibi düşen vardı ya. O adam fena gelmiş ya. Amerikalı Usame.
<laughs>
Buradan kendine çevirmiş midir? Buradan kendine çevirmiş midir diyorsun?
yüz on altı canı kaldı diyecektim.
Vallahi çevirmiş ha. Geçen benim yetmiş altı ile almam gibi. Bravo be Arda'ya bak ya.
Benim kırk altı ile almam gibi.
Evet. Bravo ya Arda'ya bak sen.
Rekor ben de kırk altı ile annemi yenmiştim. Çok iyiydi ya.
Mancınık az daha işimi bitirecekti. Ejder doğar doğmaz öldü. Hadi bir de buna bakın. Hep abudik gubidikler ha, değil mi? İsimlere bak. Araplar oynuyor buna.
Ejderha, ejderha doğa, doğar doğmaz öldü diyor.
Bakalım.
Bunlarda ejderha yok ki. Ha, olamaz.
Dur belki sonra gelecektir. Niye?
A, bu, diğeri beş, diğeri altı.
Dur bakalım ne olacak. Golemin kafaya bak. Tık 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 tık. O zaman ejderha dediği bunda değil o demek ki.
Bada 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 bum. Ne ejderhası ya? Ben burada ejderha ejderha göremedim.
Evet, ben de anlamadım ejderha olayını. Galiba başka bir videodaydı o. Ejder doğar doğmaz öldü. Bravo Efe.
Şu videoya bak.
Bundan sonra bir tane veba doktorunun izleyelim.
Aa, iskeletlere bak, ışık hızında gidiyor. Aslında oyuna göre ışık hızı. Bada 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 gidip <laughs> dondu. Para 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 hu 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 hu.
Çok basit almış sanki ya. Yo, alamamış. Oo, kaybedebilir bile.
Hangisi?
Anca iskelet dolu etrafa.
T T Pro'nun canı da az.
Baş başa gidiyorlar ama kaybetti tabii.
T T Pro, T T Pro hey, T T Pro, T T Pro hey. T T T Pro, T T P T Pro.
Başka ne diyorsun? Abidik gubidik başka bir isim var. Ona bakalım mı?
Aa. yedi dört beş sıfır sıfır sıfır.
seven four five zero zero five zero six seven five.
Yani yedi milyon kırk kırk beş bin kırk beş yüz.
Kabin yedi milyondan fazla ya. yedi milyar. Hayır hayır yedi milyar dört yüz elli milyon elli bin altı yüz yetmiş beş.
He. Hmm.
Ne, nasıl uydurdu acaba bunu? Ya bu şey de çok tehlikeli ki iskelet olayı ya.
Hangi iskelet?
Ya ateş ve suda iskelet olayı çok tehlikeli. Ya donuyor ya da yanıyor.
iki bin, iki bin canı var.
Tam öbüründe beş bin yüz küsuratsız. Büyücüye bak, arabada kaldı. Orko. Eskiden He-Man'de Orko vardı, onun gibi. Aldı galiba.
Orko ne alaka?
Orko'da uçan bir şey. Yani bacakları yok falan.
Dur dur ben en aşağıdakine bakayım.
Biz nasıl başka hesap açıyoruz? İki ayrı telefonda iki ayrı mail hesabıyla. Bakalım şuna.
Kamerayı oynatayım mı?
Abdülsamet Altay galiba. Hayır ya. Dur şunları izleyelim.
Hı. Tamam.
Tır tır tır.
Par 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 gada gada da pa. Pat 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 put put pit put pat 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 pit put put.
Alttakiler boşu boşuna çalışıyordu.
Ama alttakiler de fena can götürdü. iki bin altı yüz iki.
Hmm. Bayağı götürdü. Bugün günün oyunu neymiş bu arada?
Fırtına arıyor.
Oynayalım mı?
Hem oynayalım mı diye soruyorsun hem de oynuyorsun.
Evet.
Belki hayır diyeceğim.
Hayırsa kapatırız.
Tamam hadi.
<laughs> Oyna bakalım. Ne yapıyordu bunda? Canı mı artıyordu?
One, two, three, four, five.
Ha, hem canı hem vuruş gücü artıyor bunda.
Hem de büyüyor.
Onu niye oraya koydun? Joker var ya.
Yap boom.
Çok geriden başlattın. Hızlandır, bir Joker daha koy, sonra öfkelendir.
Ta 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 ta.
Öfke, öfke.
Open the quick, quick, six the cake, the cake.
Demin hızlandırdık ya, şimdi çok yavaş geliyorlar değil mi? Şeytanı koyman lazım. Bir Joker'i alsa bari. Tamam, gerisi önemli değil şimdi. Melek teyzeyi gönder, bir temizlesin şunları. Güçlendirsin bir.
Hiçbir şey yaramayacak ama.
Aldın. Cinali'yi at yukarı. Jokerler orada güçlü ya. Tamam, orayı ezdiler onlar, baksana.
Bak.
Hı?
Hatta dalga geçmek için bir geri bile çekebilirdin.
Hı?
<laughs>
Ben de hayır evet diyeceğini bekliyorum. Aha.
Ne yapalım? Şamanı mı alalım? Şamana devam ya. Ne diyorsun? Diğeri var zaten, güçlendirmek içinmiş.
Yo yok bu hesapta.
Yok muydu bunda? Ama iki yazıyordu. Ha, o zaman şey için herhalde. Bakalım yeni bir şey gelecek mi?
Haberi göre.
Hayır. Dükkanda ne var? Hiçbir şey yok.
Şundan alalım mı?
Olmadı ejderhalı şeyle hesapla.
Efsanevi hafta sonu var. Alayım.
Ya para veremiyoruz ki bu hesaptan. Bu hesap ilerlemiyordu zaten.
Bu öğretmek için de hani.
Evet ama bu telefon güya yeni ama hiçbir şey olmadı.
Nerede? Hala öğretiyoruz. Her şeyi öğrettik işte.
Büyücü varsa iskelet koymayın mesela, değil mi?
He.
Son bunu da izleyelim, sonra kapatalım kaydı. Hızlandır.
Nasaca.
Nasıl acaba?
Ana baştan baştan ha.
Artık okuyorsun kendi kendine. Aleyküm selam. İyi şanslar. Hızlandırınca.
Bak bak bak.
Karşı taraf iyiymiş ha.
Bacaklara bak. Bak.
Deutschland. Ne oldu ya?
Ben yaptım.
Kamon'un hızına bak. <laughs> Bu yavaşlıkta bile. Kamon mu? Azrail mi?
Ana. Ay ikisi de aynı anda gitti.
Bak bu nasıl vuruyor? Aa, şeyi yakınlaştırmayı kapatmıştım.
Neden? Orada. Bam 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 bam. Ya tam da şey yapacaktın ya.
Ama hızlandır ya.
Bak, bak hızlanıyordun ya, hız, hızlı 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 yapıyordun ya.
Şeytan melek büyücüye karşı. Hı.
Sonra tam yavaşladığında bunu da yavaşlatacaktın. Ha, yap. Hadi.
Yavaşlatayım mı? I self.
Bunu. Her şeyi dolu bak.
İyi vuruyorlar ha. Uuu, baya baya vuruyorlar. <laughs> Daha bir ton da kartı var. Açmıyor vebanın. Aferin be. Veba derken vebanın daktırı yani. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. üç.
İki, bir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ne? Man. Hoşçakalın.
Evet.
Bay bay.